ORUCA NIYET ETMEK.
Doğru. Ağzını güzelce çalkala Eymen. Güzelce çalkala 3 defa. Evet kıymetli dostlar. Bugün Ramazan-ı Şerifimizin 7. gecesi. Oğlum Eymen niyetlenmek istedi. Ve size nasıl niyetleneceğini göstermek istedim kıymetli dostlar. Ve küçük takipçiler. Ağzını çalkala güzelce 3 kere Eymen. Bir kere daha çalkala. Aferin. Ondan sonra benim söylediklerimi tekrarla Eymen. Niyet ettim Allah rızası için
Niyet ettim Allah rızası için
bugünkü orucumu tutmaya.
bugünkü orucumu tutmaya.
Tekrar söyle. Niyet ettim Allah rızası için.
Niyet ettim Allah rızası için bugünkü orucumu tutmaya.
Bir daha söyle.
Niyet ettim Allah için bugünkü
Allah rızası için orucumu tutmaya.
orucumu tutmaya.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
İşte bu kadar.